Merhaba arkadaşlar, ben Adnan Bakkal. Bir Boom Beach videosunda sizlerle tekrardan beraberim. Uzun zamandan beri yoktuk. Yani videolar vardı ama ben yoktum. Tatildeydim, memleketteydim. O yüzden stok videolar geliyordu. Genelde yine saat 17'de stok videolar gelmeye devam edecek ama artık tatil bitti. Arada bir bu şekilde canlı videolar atmaya başlayacağım. Hafta sonları da canlı yayın yaparız bir aksilik olmazsa. Şimdi bir ada saldırısı yapacağız dupleks operasyonda ama öncesinde şöyle timi göstereyim. Timimiz bu arkadaşlar. 2 kişilik ya da mümkünse 3 kişilik yer var. Buyurun gelin. Dupleks operasyonlarında oynamak isteyen ya da dupleks operasyonlarında tecrübeli olan oyuncuları bekleriz. Özellikle gravürcüde işte sabotaj artı zırh özelliklerinin aktif olması ya da maksimum seviyelere yakın olmasını tercih ediyoruz arkadaşlar. Bu seviyelere de olan arkadaşlar ne yapabilir? Müracaat edebilir, istek atabilir. Biz de değerlendiririz. Ona göre kabul ederiz ya da etmeyiz. Bir şey diyemem, garanti veremem. Mavi yeşil heykel olmasın. Çünkü mavi yeşil heykeller operasyonda maalesef hiçbir işe yaramıyorlar. Şöyle baktığımız zaman istatistiklere zaten sürekli olarak dupleks açıyoruz. Dupleksteki hata sayesinde sadece bir üssü yok ederek bütün üssü yok etmiş gibi oluyorsunuz. Yani sıralama olarak baktığımızda 4. sıraya kadar yükselmişiz. Biliyorsunuz tabii ki 43.000 puanımız yok, 42.000 puanımız var. Ama ilk puanlar verildiğinde 4. sıraya kadar geldik. Sonra diğer timlerde puanlarını almaya başlayınca doğal olarak biz de yavaş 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 kaça kadar düşmüşüz? 45'e kadar düşmüşüz. En azından ikilideyiz arkadaşlar. Şimdi saldırımız nereye? Üçlü adasına. Birinci saldırı Emir arkadaşımız yaptı. Emir arkadaşımızın eline sağlık. Üçlü adası genelde bu şekilde klasik. Amacımız şuradaki iki, bir de şuradaki roketi hacklemek. Sonra enkaz topunu almak arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. 3 tane roket hacklendi. Eline koluna sağlık Emir. Harikasın.
Evet, enkaz topunu da alıyor arkadaşımız. Ve bitti. Emir arkadaşımızın saldırısı bu kadar. Eline koluna sağlık tekrardan Emir. Şimdi sıra bende. Şöyle gözcülük yapalım. 12 milyon, 14 milyon, 1 milyon da orada 15 milyon kusuratlarla birlikte 15 milyon 617 milyona yakın, 16 milyona yakın, 15 milyon 616 milyona yakın canı var. Maşallah. Şimdi ne yapacağız? Şöyle bir bakayım. Görmez. Ha, şuradaki roket önemli. Tamam. Şuradaki rokete göre hareket edersek şuraya bir tane sis atmamız yeterli olur. Saldır diyelim. Canımsın. İlla kıskaç artık. Birkaç tanesini alsın. Sıkıntı yok. Wow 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 wow. Şöyle tekrardan bakalım Üçlü Adası'na. Mükemmel bir enerjimiz var. Ve bitti burası. Bir tane üssü patlattık arkadaşlar. Klasik. Hala hatalar giderilmedi. Giderilmediği sürece biz de dupleks operasyonu oynamaya devam ederiz ve üçlü bitti. Elimize kolumuza sağlık. Bir sonraki videoda ve yayında görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.